Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosu ile tekrardan karşınızdayım. Bugünkü eğitim konumuz Fibonacci İMPULSE. Bundan önceki haftalarda Fibonacci'nin klasik kullanımı ile ilgili bir eğitim paylaşmıştım. Yine kanalımızdan bu eğitime ulaşabilirsiniz. Fibonacci İMPULSE özellikle tepe noktalarının belirlenmesinde önemli bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Burada seviyeler önemlidir. Hangi seviye bizim için güvenli al bölgesi oluşturuyor? Hangi seviye bizim için hedef değerdir? Bu seviyelerin saptanması ve aynı zamanda bu seviyelere göre işlem yapmak önemlidir. Öncelikle Fibonacci Impulse'ın çizimiyle işe başlayalım. Fibonacci Impulse'ın çiziminde bir A noktası, bir B noktası ve bir de düzeltme C noktası var. Klasik Fibonacci'nin çizimi nasıldı? Klasik Fibonacci dipten tepeye doğru veya da tepeden dibe doğru bir A ve bir B noktası ile çizebiliyorduk. Fakat Fibonacci Impulse'da bir A noktası, bir B noktası, bir de düzeltme C noktamız var. O zaman klasik Fibonacci'de olduğu gibi Fibonacci Impulse'ı çizerken de grafiğimizde bir dip noktası ve bir tepe noktası ve bir düzeltme noktası belirlemek zorundayız. Bu noktaların düzgün şekilde belirlenmesi gerekiyor. Bu noktalar düzgün şekilde belirlenirse direnç seviyelerinde yine düzgün şekilde görmüş oluruz. Şu grafiğimize baktığımız zaman bu grafiğimizde dip seviyesinin bu noktada oluştuğunu görüyoruz. Tepe seviyesinin bu noktada, düzeltme seviyesinin ise bu noktada olduğunu görüyoruz. O zaman Fibonacci impulse'ımızı bu dairede çizelim. Dip, tepe ve düzeltme. Çizdiğimiz zaman karşımıza 5 önemli nokta çıkıyor. Şimdi burada önemli olan hangi noktada alım yapacağız, hangi noktada satım yapacağız. Bunlar bizim için önemlidir. Böyle bir görüntüyü çizdik. Grafiğin şurası, şu noktası hiç yok. Öyle farz edelim. Yani şu noktası yok. Böyle bir oluşumda biz nereden alabiliriz? Böyle bir oluşumda bizim ilk alım seviyemiz 61,8'lik seviyedir. Bu seviye geçilmeden güvenli al bölgesi oluştu diyemeyiz. Örnek veriyorum. Ben hissemi buradan aldım. Hisse tuttu, burada bir dip daha yaptı. O zaman set tamamen bozulur. Burada o zaman ne yapmamız gerekiyor? 5 kademe 6 kademe yukarıdan alın. Ama güvenli al bölgesinden alın.
Onun için ilk alım bölgesi 61,8'lik seviye diyorum. 61,8'lik seviyeden aldınız. 61,8'lik seviyeden aldığınız bir hissede ilk hedef seviyeniz %100'lük seviyedir. Özellikle şu seviye kırıldığı zaman hisseler hızlı bir şekilde %100'lük seviyeye ulaşabiliyor. Fakat burada şöyle de bir durum var. %61,8'lik seviye ile %100'lük seviye arasında hisseler bazen sabır testi yapabiliyor ve bir süre burada hareketlerine devam edebiliyorlar. O yüzden bu iki seviyenin kırılması hissenin yükselişe başlaması açısından önemlidir. Örnek veriyorum. Ben hissemi buradan aldım. Bu noktadan sattım. Bu iki nokta arasında en az %16'lık bir marj var. Bunu kullanmamız gerekiyor. Nasıl kullanmamız gerekiyor? Stratejik kullanmamız gerekiyor. 1. 61,8'lik seviyenin üzerine çıkmadan alım yapmıyorum. Bunun üzerine çıktı mı alımımı gerçekleştiriyorum. O zaman bunun üzerine çıktığı zaman alımımı gerçekleştirdim. Hemen kendime bir destek seviyesi ve bir direnç seviyesi belirliyorum. Bu seviyenin üzerine çıktıktan sonra 61,8'lik seviye benim için destek seviyesidir. Direnç seviyesi neresidir? %100'lük seviyedir. Bu iki nokta arasındaki %16'yı kullandıktan sonra benim için ikinci alım bölgesi %100'lük seviyedir. Fakat burada şöyle bir şey var. Şu seviyenin üzerine çıkması yeni bir hareketin başlaması açısından çok önemlidir. Ama hisselerin büyük çoğunluğu yeni bir harekete başlamadan önce şu iki kanal arasında bir süre zaman geçirebiliyorlar. Onun için şu iki kanal bölgesine çok dikkat etmem gerekiyor. %100'lük seviyenin üzerinde ben hissemi alırsam benim için destek seviyem bu sefer %100'lük seviye olur. Bu seviyenin altında kesinlikle stop yapılmalıdır. Şurada görüldüğü gibi. Bu noktadan stop yapmamış olsan şu seviyeye kadar gelme ihtimalin çok yüksek. Yani 61,8'lik seviyeye kadar gelme ihtimalin çok yüksek. O yüzden %100'lük seviyenin altında ve üstünde olma yükseliş açısından önemlidir. Örnek veriyorum. Ben hisseyi bu kanalda gördüm. Bu kanalda ben bu hisseyi almak istiyorum. Neye dikkat edeceğim? 61,8'lik seviyenin üzerinde hissemiz kalabiliyor mu, kalamıyor mu? Şu görüntüyü gördükten sonra hissenin yavaş yavaş bu seviyenin üzerinde kalabildiğini sezmeliyim. Birinci alım seviyem benim artık bu noktada şu seviyedir. İkinci alım seviyem ise %100'lük seviyedir. Ben ikinci alım seviyemi burada ve burada gerçekleştirdikten sonra benim için satım seviyesi 161,8'dir. Ama hangi satım seviyesi? Birinci satım seviyesi. Bu iki nokta arasında %20'lik marj var.
İlk satımı buradan yapabilirim. Ama hangi satımı buradan yapabilirim? Şu aradaki aldığım hissenin bir kısmını buradan satabilirim. Ondan sonra bakmam gereken şey hisse bu seviyenin üzerinde kalabiliyor mu, kalamıyor mu? Bu hisse bu seviyenin üzerinde kaldığını gördükten sonra benim için ikinci satım bölgesi 261,8'lik seviyedir. İkinci satışımı da buradan gerçekleştiririm. Bu uygulanması hem kolay hem zor bir stratejidir. Fibonacci Impulse'ı her seviyede kullanabilirsiniz. Eğer düzgün kullanabilirseniz bu söylediğim noktaları çok çok iyi görebilirsiniz. Ama burada dikkat etmemiz gereken kısım %100'lük kısımda 61,8'lik kısım arasında oluşan kanaldır. Hisselerin çoğu 161,8'lik seviyeye ve 261,8'lik seviyeye ulaşır. Çok ekstrem durumda ise 423,6 yine nihai hedef seviyesidir. Sadece Aselsan'dan bakmayalım. Başka grafiklere de bakalım. Mesela Türk Hava Yolları'nın. Şöyle grafiğimize baktığımız zaman yine burada 1A, 1B ve 1C seviyesi oluşturmamız gerekiyor. Gördüğümüz gibi grafiğimizdeki A seviyesi bu nokta. B seviyesi bu nokta. C seviyesi ise bu nokta. Hemen Fibonacci impulse'ımızı bu noktada oluşturalım. Bakın. Fibonacci impulse'ımızı bu noktada oluşturduk. Gördüğümüz gibi yine bir saniye. Gördüğümüz gibi yine hisse için güvenli al bölgemiz 61,8'lik seviye oldu. Gördüğümüz gibi hisseyi şurada almış olsak belki bir süre burada gel git yaşayacak. Ama kısa bir süre sonra %100'lük seviyeye net şekilde çıktığını görüyoruz. Az önce de söylediğim gibi hisseler belli bir süre %100'lük seviye ile 61,8'lik seviyenin arasında kalabiliyor. Fakat burada şu var. Hisse 61,8'lik seviyeyi aşınca hızlı bir şekilde ilk atak olarak %100'lük seviyeye gidebiliyor. Buradaki %15'lik, %16'lık marj kısa vadede kaçırılmaması gerekir diye düşünüyorum. Hissemizi şuradan sattık. Bundan sonra yapmamız gereken hisse 61,8'lik seviyenin üzerinde kalabiliyor mu, kalamıyor mu? Mesela burada bir ihlal etmiş ama hızlı bir şekilde tekrardan yukarı çıkmış ve gördüğünüz gibi tekrardan 61,8'lik seviyenin üzerine çıkınca hemen %100'lük seviyeye gitmiş. Ben hissemi eğer şu noktadan aldıysam ikinci alım için mutlaka %100'lük seviyenin üzerinde kalıcı olmasını beklemeliyim. Gördüğümüz gibi ortalama 4-5 ay hisse şu kanalda gel git hareketleri yapmış. Bu noktada benim için ikinci alım seviyem %100'lük seviyedir.
Şurada ikinci alımımı gerçekleştiririm. Birinci satım bölgem 161,8'lik seviye olur. İkinci satım bölgem ise 261,8'lik seviye olur. O zaman burada bir strateji üretiyoruz. Bu strateji nedir? Alım stratejisi ve satım stratejisi. 61,8'lik seviye ile %100'lük seviye bizim için alımda önemli seviyedir. 161,8 ile 261,8 ise satımda önemli bir seviyedir. Eğer ben aldığımı 3 parçada satacaksam birinci satım bölgem burası, ikinci satım bölgem burası, üçüncü satım bölgem ise burası olmalıdır. Ama ben bunu nasıl uygularım? Örnek veriyorum. 100 bin liralık hisse aldım. Hissedeki karım da şu hissedeki karımın %50'sini burada çıkarım. %30'unu burada çıkarım. Hatta şöyle yaparım. %40'ını burada çıkarım. %40'ını burada çıkarım. Geri kalan %20'sini de buraya ayırırım. Çünkü şu iki nihai hedefe hisseler hemen hemen ulaşabiliyor. Fakat 423.6'lık seviyeye her hisse ulaşamıyor. Ulaşsa da bunun süresi biraz daha uzun olabiliyor. O zaman bizim için burada önemli olan 161,8'lik seviye ile 261,8'lik seviyedir. Bu iki örnekte de görüldüğü gibi Fibonacci'nin bazı değerlerini iyi yorumlamak ve iyi anlamak gerekiyor. Öncelikle önemli olan Fibonacci'yi doğru çizebilmek, ikincisi ise sabır bölgelerini iyi görebilmek, alım satımı burada stratejik olarak iyi yapabilmek. Şimdi diyeceksiniz ki hocam hazır grafiklerden iyi anlattınız, konuştuk. Ya bir de hazır olmayan bir grafikten bunu yapalım. Evet arkadaşlar yapalım. Onu da yapalım. Mesela örnek veriyorum Ereğli. Ereğli hissesinin son hareketlerine baktığımız zaman buradan bir dip, bir tepe ve bir düzeltme seviyeleri belirleyelim. Şu grafiğe baktığımız zaman dip seviyemiz burasıdır. Tepe burasıdır. Düzeltme ise burasıdır. Ereğli'de bu sistemi uygulamış olsak dipten tepeye doğru bir Fibonacci impulse çizdik ve bir düzeltme hareketimizi de çizdik. O zaman Ereğli'de benim için önemli olan seviye neresidir? Şu seviyedir. Yani 61,8'lik seviyedir. Bu seviye nedir? 35.95.
Ben Ereğli'de böyle bir strateji uygulayacaksam birinci alım bölgem 96.06'dır. Birinci alım bölgem. Bu seviye geçildikten sonra hızlı bir şekilde şu seviyeye gitmesini beklerim. Yani 43.72'lik seviyeye gitmesini beklerim. Ama nasıl beklerim bunu? Eğer hisse şu seviyeyi bir süre geçemezse, buradan sert satış yerse ben hissede burada oluşan klasik kanal desteğime dikkat etmek zorundayım. Yani bu set şu kanal desteği kırılınca bozulur. Onun için benim bu hissede birinci noktam, birinci hedef noktam 36.05 seviyesi olacaktır. 36.05 seviyesinin üzerine çıkmadan yeni bir pozisyon açmam güvenli al bölgem açısından risk oluşturur. O yüzden bunu burada böyle değerlendirmemiz gerekir. Yine klasik kullanımda yaptığımız gibi 1A, 1B ve 1C seviyesi belirledik. Bu seviyeyi belirledikten sonra ise kanal desteğimizde yine işin içine katarak güvenli al bölgemizin oluşmasını burada bekleyeceğiz. Çünkü bu bir stratejidir. Strateji uygulamak için bazen 10 kademeyi, 15 kademeyi, 20 kademeyi feda etmek zorundayız. Değerli dostlarım, Fibonacci İMPULSE ile ilgili eğitim videomuz burada sona ermiştir. İnşallah verdiğim örnekler sizler için faydalı olmuştur. Bundan sonraki dönemde Fibonacci ile ilgili eğitim videolarımız devam edecektir. Eğer bir videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.